Herkese merhaba. Bugün çok önemli bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Zamlardan bahsedeceğim ve bu zamların ne kadar süre devam edeceği üzerinde konuşmak istiyorum. Aslında yani başlıkta da göreceğiniz üzere bizim en büyük problemimiz zamlar da değil, kıtlık. Yani kıtlıkla ilgili bir problem yaşıyoruz sevgili arkadaşlar. Bunu ben Ekim ayından itibaren zaten söylemeye başlamıştım. Bu zamların sebeplerinden birisi kıtlıktır, bir diğeri de maliyettir. Yani bu iki sebep bir araya geldiğinde otomatik olarak zamlar da kaçınılmaz oluyor. Şimdi maliyet açısından baktığımızda pandemi döneminde zaten biliyorsunuz üretim durdu, kısıtlandı. Bu da beraberinde maliyetlere yansıdı. Maliyetlerde bir artış söz konusu oldu ve işlenmiş ürünler, yani her türlü işlenmiş ürün buna dahildir. E, pastörize sütten tutun da e, otomobile kadar tüm işlenmiş ürünlere de zam geldi. Ama onun dışında ayrıca ülkemizi ilgilendiren daha büyük bir sorunla karşı karşıyayız. O da kıtlık. Bu kıtlık maalesef son dönemde, özellikle son bir iki yıl içerisinde çiftçinin, mevcut çiftçilikle uğraşan kişilerin çiftçilik yapmayı bırakmasıyla ortaya çıktı. Ama bugün geldiğimiz noktada ise maalesef artık çiftçi süt veren ineğini dahi kesme noktasına gelmiş bulunmakta. Hatta e, Sencer Solakoğlu'nun, e, TÜSEDAD'ın başkanı Sencer Solakoğlu'nun bir açıklaması var bu konuyla ilgili. E, kendisi bir milyon civarında hayvanın tekrardan üretilmemek üzere kesildiğini söylüyor. Yani süt veren bir inek ya da damızlık bir inek neden kesilebilir? Çünkü çiftçi o inekten elde ettiği sütten kar elde edemiyor. Bugün ülkemizdeki en büyük sorunlardan biridir bu. Yani gözle görülmeyen ama markete gittiğimizde, e, pazara çıktığımızda, esnafı ziyaret ettiğimizde, alışveriş yaparken hissettiğimiz bir sorun. Çiftçinin maalesef verimliliği düşük olduğu için çiftçiler çiftçilikle uğraşmayı bırakıyor. Yani bugün inek besliyorsunuz, süt bes- e, veriyor inek ama sütten elde ettiğiniz kar e, şeyden, ineğe harcamış olduğunuz paradan çok daha fazla. Hani birçok beyaz yakalının hayalidir ya, e, köye yerleşmek ister ve köyde tavuk besleyeyim, kendi yumurtamı kendim alayım diye düşünür. Halbuki aslında kazın ayağı öyle değildir. O tavuğu beslerken tavuğa verdiğiniz yem parası marketten alacağınız yumurtadan çok daha pahalıya gelmektedir. Dolayısıyla aslında bu ucuz bir çözüm değil, tam tersine pahalı bir çözümdür. Tabii yumurta demişken yumurta fiyatları da son derece arttı. Yani bu kıtlığı aslında şu anda biz zam olarak özellikle gıdada görüyoruz. Hiç dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Özellikle temel gıda ürünlerinde ekstra e, zamlar söz konusu.
Sencer Solakoğlu bir gazeteye verdiği mülakatta aynen şöyle söylüyor arkadaşlar. Nisan ayı gibi et ve süt açığı ortaya çıkacak. Ürünler o kadar pahalı olacak ki insanlar bu ürünleri satın alamayacaklar. Kıtlık böyle olacak. Fiyatlar en az yüzde otuz, en kötü senaryoda ise yüzde kırk artabilir ve dolar yükselirse fiyat daha da artar. Yani aslında doların sabit kaldığını varsayarsak eğer Nisan ayına kadar fiyatlar en az yüzde otuz ya da yüzde kırk artacağını söylüyor TÜSEDAD Başkanı Sencer Solakoğlu. Tüm Süt ve Et Ürünleri Birliği Derneği Başkanı'dır kendisi. Kendisini daha önceki programlarda da izledim. Gayet mantıklı açıklamalar olan aklı başında bir kişi. Maalesef üzülerek söylüyorum ki yani böyle giderse bu enflasyon ve bu zamlar bu şekilde devam ederse yumurtanın tanesini bir gün beş lira olarak görürseniz hiç şaşırmayın. Tavuk fiyatları neredeyse şu an kırmızı eti zaten geçmiş durumda. Yani bunları söylememin sebebi şu. Gariban yiyeceğidir bunlar. Tavuk gariban yiyeceğidir. Bugüne kadar hep garibanlar protein ihtiyacını tavukla almıştır. Sofrasına yemek koymakta zorlanan insanlar sabah çocuğuna bir tane yumurta haşlayıp o şekilde çocuğunu okula göndermiştir. Yumurta da garibanın yiyeceği oldu bugüne kadar. Ama bugün geldiğimiz noktada maalesef hem yumurta hem süt hem et ürünleri, özellikle tavuk son derece pahalanmış durumda. Yani bu açıklamayı bugün yapmamın sebebi aslında şu. Biliyorsunuz bu hafta itibariyle bir elektrik kesintisine giriyoruz ve sanayide elektrikler olmayacak yetmiş iki saat boyunca ve bu uzayabilir de. Sadece İran'ın bir doğal gazı kesmesiyle bu durumla karşı karşıya kaldık. Ki İran, belki bilmeyenleriniz olabilir, Türkiye'nin doğal gaz ihtiyacının sadece yüzde on beşini karşılıyor. Yani Rusya doğal gazı kesmedi. Rusya yüzde otuz beşini karşılıyor. Eğer öyle bir durum olsaydı, yani Rusya doğalgazı kesseydi şu an çok daha zor bir durumda olabilirdik. Ama İran kestiği halde bakınız, yani konutlara doğalgaz veriliyor şu anda ama e, sanayiye maalesef doğalgaz verilmiyor. Neyse, yani sonuç olarak bütün bunlar her biri maliyetleri etkiliyor ve bu maliyetlerdeki etkilenme de zam olarak e, raflara yansıyor. Bugün geldiğimiz noktada bir damacana suyun fiyatı otuz liraya dayanmış durumda. Bu da bana şunu gösteriyor, yani tüm bu göstergelere bakarak şunu söyleyebilirim ki önümüzdeki aylar maalesef çok kolay geçmeyecek arkadaşlar. Bir tedarik sorunuyla karşı karşıya kalabiliriz. Elektrik kesintisi sorunuyla karşı karşıya kalabiliriz. Bunların bir kısmı içeride yaptığımız hatalar ama bir kısmı da bize bağlı olmayan dışarıdaki konjonktürden dolayı doğalgazın kesilmesi vesaire bu tür durumlardan dolayı olabilir.
Ayrıca zaten bu sene sert bir kış yaşıyoruz biliyorsunuz. Kış ve kar da tedariği etkileyen bir unsurdur. Karlı günlerde kamyonlar yola çıkamaz. Tedarik etkilenir. Şimdi bunu söylediğimizde bu basit bir şeymiş gibi geliyor ama tüm bunları topladığımızda ortaya maalesef ürünlere, gıda ürünlerine ulaşamama gibi bir durum ortaya çıkıyor. Yani topyekün ulaşamama gibi bir durum tabii ki olmaz. Ama daha önceki programlarda da söylediğimiz gibi ne demiştik? Zam olarak bu kendisini gösterecek demiştik. Şu anda kendisini zam olarak gösteriyor ve maalesef zamlar öyle görünüyor ki önümüzdeki birkaç aylık süre zarfında gelmeye devam edecek. Neden bunları anlatıyorum? Zamlar herhangi bir şeye, başka bir şey, mesela otomobile zam gelebilir. En fazla arabanı yenilemezsin. Ya da konutlar evet çok zamlı. Bu kolay bir şey değil ama bugün herkesin kafasını sokacak bir evi var kirada dahi olsa. Özel okullara zam gelebilir, yani her şeye zam gelebilir. Ama sabah kahvaltıda yediğin yumurtaya bugün zam geliyorsa işte o zaman vatandaş açısından kırmızı alarm durumu başlamış demektir. Şu anda o alarmın maalesef başında gibi görünüyoruz arkadaşlar. Umarım yanılıyorumdur ama önümüzdeki bu birkaç ay, yani Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran'a kadar bu sıkıntıları, bu problemleri yaşamaya devam edeceğiz gibi görünüyor. Özellikle temel gıdalarda bu sorunları yaşayacağız. Yani bununla ilgili tabii bir durum tespitini şu anda yaptık. Peki çözüm ne olabilir? Ee, önceden de söylediğim gibi, yani her zaman da söylüyorum. E, yatırım aracı soranlara hep malda durun demişimdir. Malda durmaya devam edelim. Bu mal yani parası çok olan için evdir. Daha az parası olan için arabadır. Ama her ne olursa olsun yani evlerimize gıda stoğu yaparsak eğer bir miktar, zamlardan da böylece etkilenmemiş oluruz. Burada bahsettiğim şey stokçuluk değil arkadaşlar. Burada bahsettiğim şey binlerce yıldır atalarımızın yapmış olduğu kışlık alışveriş. Sen kışlık alışverişini baştan yaparsan eğer hem zamlardan etkilenmezsin hem de herhangi bir kıtlık durumunda hop deponda tedarik edebileceğin gıda maddelerin olur. Yani bu binlerce yıldır insanoğlunun yaptığı çok normal bir davranıştır. Stokçuluksa bambaşka bir şeydir. Stokçuluk bir ürünün fiyatının artmasını öngörüp önceden o ürünü stoklayıp piyasaya sürmeme durumudur. Zaten böyle yapıldığında bu ticaretle alakalı bir şeydir. Vatandaşla hiçbir alakası yoktur. Yoktur. Böyle yapıldığında da fiyatlar otomatik olarak artar. Bu da piyasayı bozan bir harekettir ve stokçuluk suçtur. Ama bir insanın evine bir miktar gıda stoklaması suç falan değildir. Bu her insanın yapması gereken bir şeydir.
Yani bugün bebeği olan insanlar var. Bebek maması ihtiyacı var insanların. Bebek bezi ihtiyacı var insanların. İlaç kullanan insanlar var. İlaç ihtiyacı var insanların. Bu normal zamanda da yani bir tansiyon hastası bence her zaman bir kenarda e, ekstra bir kutu ilaç mutlaka bulundurmalı. Hayatın çünkü bize ne getireceğini bilemiyoruz. O yüzden lütfen benim bu tavsiyelerimi, yani bu önlem tavsiyelerimi dikkate alın. Fakat aşırı da dikkate almayın. Yani daha önceki programlarda da zaman zaman bunları konuştuk. Fakat şöyle cevaplarla da karşılaştım. Geri dönüşler oldu. Hocam işte yirmi kilo un aldım, otuz kilo patates aldım. Yani bunlara gerek yok. otuz kilo patatesi sen bir yılda zaten bitiremezsin. Benim bahsettiğim ihtiyacımız olan ürünleri bir miktar stoklamak. Zaten süt ürünlerini stoklamak çok fazla mümkün değil. Ee, belki yani ister misiniz bilmiyorum ama e, stoklama ile ilgili, yani gıdaları nasıl stoklayacağımızla ilgili de bir, bir video çekebiliriz ilerleyen zamanlarda. Eğer gıda stoğu nasıl yapılır, hangi gıdaları stoklamalıyız, e, hangi gıda ne kadar dayanır, bir gıdanın bozulmaması için ne yapmamız gerekir? Bunlarla ilgili bir videoda istiyorsanız alta yorumlarınızı yazmayı ihmal etmeyin. Ben de ona göre yeni bir video çekip sizlere göndereyim arkadaşlar. Evet, bugünlük programımız burada bitiyor. Şimdi tabii bitiyor dedik ama biliyorsunuz ben acemi bir e, YouTuber'ım şu anda. Her ne kadar e, eski bir konuşmacı olsam da bu video çekme işleri vesaire kendi kendime yapıyorum. Bu noktada biraz acemiliğim var, acemilik çekiyorum. İkinci kez programı bitiriyorum dedim ama son anda aklıma bir şey daha geldi. Çiftçinin dört tane ana e, kalem gideri vardır. Gübre, elektrik, mazot ve su. Bunların dördü de son bir yılda yüzde yüzün üzerinde artış gösterdi suyun dışında. Suya zaten ulaşmak çok kolay değil. Onun da ayrı bir kıtlıkla ilgili, kuraklıkla ilgili ayrı sıkıntıları var. Yani hal böyleyken e, bu zamlar maalesef kaçınılmaz görünüyor. Evet, şimdi gerçekten gidiyorum. Gerçekten kapatıyorum programı. E, artık söyleyecek bir şeyim kalmadı. Bundan sonraki söyleyeceklerimi başka bir programda aktarırım. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.